Selamlar arkadaşlar. E, TOASO'ya bakıyoruz. Tofaş namı diğer. E, şimdi maalesef düşen bir kağıda bakıyoruz. E, dolayısıyla e, dirençlerden çok destekler daha önemli hale gelecek. Şimdi günlüğünü göstermeyeceğim. Zaten bu trader bugün nedense çok yavaş çalışıyor. Ee, yani yavaş çalışmasından bir yana ben buna para ödüyorum. O daha can sıkıcı. Hem para ödüyorum hem yavaş çalışan bir trader'ım var. Ve bunu bu aralar sık sık yapıyor. Yavaş çalışıyor. Bu sıklaştı. Neyse, konumuz bu değil. Ee, düşen bir trend var gördüğünüz üzere. Şurada. Ha, daha önce günlüğünden başlayayım. TOASO biliyorsunuz e, zirvelerini yokladı ve R S I'yi günlükte e, biraz ısıttı arkadaşlar. Yani R S I yetmiş e, puan seviyesi üstüne seksenlere falan günlükte de e, yaklaşmaya başladı. Ve R S I biraz ısındığı zaman aşırı alım bölgesinde artık kar satışlarının da e, gelebilme ihtimali artmış oluyor. Şimdi şu fırçayı alacağım tekrar. Şunu takip edebilirseniz e, bu bir majör trend değil, bu bir minör trend. Zaten bu saatlik bakıyoruz. E, bu minör trend bunun yükseliş trendiydi arkadaşlar. Ve bu yükseliş trendinden maalesef üzülerek söylüyorum ki e, burada bu yükseliş trendini kırdı ve bir düşüş trendine girdi. Umarım kısa sürer. Tabii düşüş trendine girdiği için <clears throat> dirençlerden çok destekler artık e, strateji kurmak bakımından önem kazanmış oldu. Şimdi bu arada R S I'yi da e, artık otuz dokuz seviyesine yaklaştı saatlikte. otuz dokuz şurada, şuraya çizdim, şu seviyede oluyor aşağı yukarı. Bu otuz dokuzun biliyorsunuz otuzun altı aşırı satış bölgesi. E, otuz yetmişin üstü de aşırı alım bölgesi. otuzun altına indiği zaman, inerse eğer R S I, e, biraz daha düşüş momentumunu hızlandırabilir. Bu yüzden R S I'yi da burada takip etmek gerekiyor. Şimdi e, burada gördüğünüz gibi bir düşüş trendi var. Şu beyaz olan. Tabii bu düşüş trendinin sona erdi diyebilmemiz için e, bu beyaz trendin yukarıya doğru kırılması gerekiyor. Şimdi aşağıda da gördüğünüz gibi e, Fibo desteği var. Yani yirmi beş lira yetmiş sekiz, biz onu yuvarlayalım. yirmi beş lira yetmiş beş kuruşta e, bir Fibo desteği var. Şimdi burada e, takip edilmesi gereken nokta yirmi beş yetmiş beş seviyesi. yirmi beş yetmiş beş seviyesi ve şuradaki, şurada gösterdiğim düşüş trendi arasında bir sıkışma olma ihtimali de var arkadaşlar. Eğer yirmi beş yetmiş beşin altında kapanışlar yapmazsa bir sıkışma olma ihtimali de var. E, bunu tabi hacimlerden de e, teyit edilmesi gerekiyor. Hatta ben burada şey açmamışım, e, hacmi açmamışım. Müsaadenizle bir hacmi de açayım. Biliyorsunuz sıkışmaların teyidi hacimlerin düşüşünden belli oluyor. Evet, burada da gördüğünüz gibi hacimde aynı şekilde e, düşmeye başlamış. E, bu sıkışmayı böyle hacimle de teyit edip e, kırılımın yönü de görülebilir. E, aşağı kırılırsa ve R S I da artık otuzun altına sarkmaya başlarsa momentum, düşüş momentumu artabilir. Gönül ister yukarı kırsın. Bu ta- takibatı yaparken e, bu tür şeylere de diğer e, indikatörlere filan da mutlaka kritik hisselerde bakmak lazım. Bazen yukarı çıkan hisselerde çok rahat oluyor insan, atlıyor ama bazen de e, bu kadar rahat olmamak lazım. Şimdi ne demiştik? Burada bir sıkışma gerçekleşebilir. E, kırılımın yönü şu anda kestirilecek bir pozisyonda değil. Zaten düşen bir e, üçgenin içinde. Kırılımın yönü takip edilmeli. Ne demiştik? yirmi beş yetmiş beşe duyarlı olunmalı. yirmi beş yetmiş beşin altındaki kapanışlar R S I'yi da daha aşağı taşıyacağı için e, düşüş momentumunu arttırabilir. E, yirmi beş yetmiş beş aşağı doğru kırıldığı, kırılırsa eğer bu sefer yirmi beş, e, on beşlik bir destek seviyesi çıkıyor karşımıza. Şimdi burada aslında elli günlük, bakın yani elli birimlik, elli saatlik diyeyim artık. Buradaki elli birimlik biraz daha aşağıda olsaymış, yani biraz daha yatay bir çıkışı bu aşağıda olsaymış yirmi beş yetmiş beşlik seviyeyi güçlendirebilirmiş. Tabii onun da kırılması, e, pek de şey değil. E, hani iyi olmamış diyeyim yani. Keşke o da kırılmasaymış. Ama tabii o çok yakın olduğu için de kırılmaya namzetmiş zaten. Bir şey olsa da kırılsam diye bakmış. E, daha aşağı seviyelerde yirmi dört buçuk artık iki yüz birimliğin, yani günlük bakınca iki yüz günlük, saatlik bakınca iki yüz saatlik, e, ve yirmi beş buçuk lira seviyesinde birleşmiş olduğu için de artık burası, e, yine kuvvetli bir destek noktası. Dediğim gibi hacimlerle birlikte, buradaki hacimle birlikte ve R S I ile birlikte mutlaka, mutlaka R S I ile birlikte, bakın R S I'siz olmaz. Ve yine bu üçgen içinde, e, dediğim gibi takip etmek strateji kurmanızı kolaylaştır-, kolaylaştırabilir. E, umarım Yukarı bir kırılım olur. Aşağı bir kırılım olmaz. E, çünkü benim hatırladığım kadarıyla e, Tofaş şeye, üretime yüzde yüze geçiyordu sanırım üretimde. yüzde yüze geçiyordu ve yüzde yüze geçmesi de e, ikinci bilançosunun iyi geleceği gibi yorumlanmıştı. Tam hatırlamıyorum yüzde yüze geçti mi geçmedi mi, yüzde yüz üretim kapasitesini onu da tam bilmiyorum. E, temel analizci arkadaşlar Tofaş'la ilgili e, iyimserlerdi. O iyimserlik de umarım gerçekleşir. E, bu arada iş yatırımı sayfasından da yıl sonu hedefleri için Tofaş'ın, yani iş yatırım ne demiş? Oradaki analistler, temel analistler Tofaş için yıl sonu hangi fiyat hedefini vermiş filan oralardan bakabilirsiniz. Ama saatlikte durum bu arkadaşlar. Saatlikte e, bir sıkışmaya doğru gidebilme ihtimali var. yirmi beş yetmiş sekizi kırmadığı sürece. E, başka da bir formasyon yok. Başka da diyeceğim bir şey yok. Teşekkürler, iyi akşamlar.